Velhâsıl Cenâb-ı Hak bize ancak Müslümanlar olarak ölün diyor. Bir garanti verilmiyor. Onun için hayatın her safhasına yansıyan bir İslam şahsiyeti sergilememiz zaruri. Birinci itikat. Bize aşk ile yaşanan bir iman isteniyor. Cenâb-ı Hak nasıl o sarsılmaz imanları misal veriyor Kur'an-ı Kerim'de. Nasıl o canlarını, imanlarını korumak için feda edenlere, tevhidi korumak için feda edenlere, hidayete eren sihirbazlara, Habib-i Neccar'ı, Eshab-ı Uhdud'u hendeklerde yakınanları, nasıl bunlar imanlarını nasıl korudular? Demek ki böyle iman güçlenmesi lazım. İşte ilk İseviler hep tarih misal. O Roma sirklerinde o aslanların dişleri arasında imanlarını muhafaza etti. Velhâsıl Cenâb-ı Hak bizden sarsılmaz bir aşk ile yaşanan bir iman arzu ediyor. İbadet istiyor. Bu ibadet de bize bir vitamin olacak. Bu da kalp ve beden ahengi içinde olacak. Nasıl vücudun yemeğe ihtiyacı var, gıdaya ihtiyacı var, ruhun da ibadete ihtiyacı var, ruh seviye kazanacak. Huzur bulacak. Muamelat olacak. Bitmiyor. Diğer mahlukattan farklı olacak. Bir şahsiyet ve karakter, bir ahlak tevzi edecek. İnsana ait bir keyfiyet. Yani insanlığını tescil ettirecek. Bu şekilde güzel bir kul olacak.